Matematik dokuzuncu sınıf kareköklü ifadeler konu. Konu bölümü köklü ifadelerin paydasını rasyonel yapma. Yani kökten kurtarma. Konumuz bu. İlk önce bir tanım yapayım. Çarpanları rasyonel sayı olan, çarpımları rasyonel sayı olan iki reel sayıdan her birine diğerinin eşleniği denir. Karekök A'nın eşleniği karekök A olup karekök A çarpı karekök A eşittir A'dır. Burada örneklere geçeceğiz. Örneklerimizden ilk e, birinci örneğimiz altı kök üç, altı kök üç, altı bölü kök üç artı iki bölü kök iki eşittir soru işareti işlemini yapınız. Yani paydayı kökten kurtaracağız burada. Ne yapıyoruz? İlk önce eşleniği ile çarpıyoruz. Eşleniği dediğimiz sevgili öğrenciler, eşleniği dediğimiz burada okla da gösterdiğim gibi karekök üçün altına karekök üç yazıyoruz. Karekök ikinin altına karekök iki yazıyoruz. Eşlenik bu oluyor. Ve bunları altı payla eşlenik olan sayıyı çarpıyoruz. Pay olarak yazıyoruz. Yani altı ile karekök üç çarparsak altı karekök üç yapar. Tekrar paydayla eşleniği çarpıyoruz. Payda olarak yazıyoruz. Bunlar da karekök üç ile karekök üç, karekök dokuzdur. O da üç yapar. Sonra gelelim. Gene burada okla gösterdiğim iki pay durumunda gene eşleniği olan karekök iki var. iki ile karekök ikiyi çarparsak iki karekök iki yapar. Burada yazdığım gibi. Gene aynı şekilde paydadaki karekök iki ile eşleniği olan karekök ikiyi çarparsak karekök dört, o da iki yapar. Bunu da yazdık. Geriye sadeleştirmeler kalıyor. Sadeleştirmelerde altı ile üç sadeleşiyor. iki bölü bir kalıyor. Burada karekök üç var sadece. Karekök üç ve bir de iki kalıyor. iki karekök üç yazıyorum. Sonra gene ikiler sadeleşiyor. Artı dedikten sonra ikinci de şeyde terimde e, ikiler sadeleşiyor. Sadece karekök iki kalıyor. Sonuçta eşitliğin öbür tarafında birinci terimden kalan iki karekök üç ile artı karekök üç yani e, işlemin sonucu oluyor. iki karekök üç artı karekök iki. iki karekök üç artı karekök iki işlemin sonucu oluyor. Diğer bir örneğe geçersek, bir başka örnekte bir bölü karekök beş eksi karekök üç eşittir soru işareti. İşlemini yapınız. Yani paydayı rasyonel yapınız.
Bu da gene eşleniği olan karekök beş eksi karekök üçün eşleniği olan karekök beş artı karekök üç, üçtür eşleniği. Ters işaretlisidir yani eşleniği. Ne yapıyoruz gene? Payla eşleniği çarpıyoruz. Pay olarak yazacağız. bir çarpı karekök beş artı karekök üç, karekök beş artı karekök üç olur. Tekrar paydayla eşleniği çarpıyoruz. Payda olarak yazacağız. Burada da karekök beş eksi üç çarpı karekök beş artı üç olarak yazdım. Buradan da karekök beş, karekök beş daha karekök yirmi beş yapar. O da beş yapar. Tekrar eksi ile artı eksi yapıyor. Karekök üç, karekök üç daha karekök dokuz yapar. O da üç olarak çıkar. beş eksi üç iki kalır. Buradan da pay durumunda olan karekök beş artı karekök üç. Paydasında da ne kalıyor? Ne kalıyor? Geriye kalan burada bakın. Okla gösteriyorum. Sadece iki kalıyor. Yani payda rasyonel olmuş oldu. Gelelim üçüncü örneğe. Üçüncü örneğimiz biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da gene yirmi iki bölü beş karekök üç var. Eksi altı bölü karekök üç eşittir soru işareti. Paydayı rasyonel yapacağız. Burada da yine eşleniği olan karekök beş artı karekök üçün eşleniği olan beş eksi beş artı karekök üçün eşleniği olan beş eksi karekök üç. Eşleniği yazıyoruz. Gene aynı şekilde karekök üçün eşleniği karekök üçtür. Bu eşleniklerde tek terim olduğu zaman şu birinci örnekteki gibi sadece kendisi yazılıyor. İki terimli olursa işaretleri farklı olanlar yazılıyor. Yani artıysa eksi yazılıyor. İki tane terim olanlar. Bunu da yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Gene aynı şekilde oklarla gösteriyorum bakın. Payla eşleniği çarpıyorum. yirmi iki çarpı parantez içinde beş eksi karekök üç. Paranteze dikkat etmemiz gerekir. Dikkat etmezsek yanarız. Öbür taraftan gene paydayla eşleniği çarpıyorum. Bu da ne yapar? beş kere beş yirmi beş artı ile eksi eksi yapar. Karekök üç karekök üç karekök dokuzdan üç olur. yirmi beşten de üç çıktı, yirmi iki kaldı. Bu yirmi iki ile sadeleşir. Bu tarafa geliyorum. Eksi diyorum. Gene pay durumdaki altı ile eşleniği olan karekök çarparsak altı karekök üç yapar. Paydayla eşleniğini çarparsak karekök dokuzu da üç yapar. altı ile de üç sadeleşiyor. Burada da yine iki kalıyor. iki karekök üç kalıyor. Buradan ne kalıyordu? beş eksi karekök üç kalıyordu. Buradan da eksi iki karekök üç kalıyor. Buradan da tekrar bunlar işleme girerse, işleme girerse beşi yazıyoruz olduğu gibi. Eksi karekök üç, eksi iki karekök üç daha sanki eksi bir ile eksi ikiyi toplarmışız gibi. Eksi bir ile eksi iki nasıl eksi üç ediyorsa bu da eksi üç karekök üç eder. Ve işlem bitmiştir. Gelelim diğer bir örneğe.
Diğer örnek, bu örnek daha da bir e, değişik bir örnek. Biraz daha eksi parantezi, eksi işlemi var. Eksi işlemi çok önemli. bir bölü karekök üç artı bir. Eksi bir bölü karekök üç eksi bir. Burada yine eşleniklerle çarpıyoruz. Diğer örneklerde olduğu gibi dördüncü örnekte de ne yapıyoruz? Eşleniği olan karekök üç eksi bir. Diğerinde de eşleniği olan karekök üç artı bir. Gene aynı şekilde payla eşleniği çarpıyoruz. Buraya yazıyoruz paya. Tekrar paydayla eşleniği çarpıyoruz. Payda yazıyoruz. Bu da karekök dokuz artı ile eksi e, karekök dokuz üç olarak çıkar. Artı ile eksi eksi olur. Kare, e, bir ile birin çarpımı da birdir. Eksi bir. Buraya geliyoruz gene aynı şekilde. Burada çarparken bir ile karekök üç artı bir çarparsak karekök üç artı bir yapar. Gene aynı şekilde paydayla eşleniği çarparsak bu da karekök dokuz üç yapar. Artı ile eksi bir yaptı. bir kere bir bir yazdık. Şimdi gelelim şuradaki çok önemli püf noktasına. Karekök üç eksi bir yazdıktan sonra eksi, şu eksi çok önemli. Eksi ile karekök üçü çarptık. Eksi karekök üç yaptı. Eksi ile artı biri çarparsak eksi bir yapar. Burası çok önemli. Burayı yazdıktan sonra gerisi kolay. Geride payda ne kalıyor? üç eksi birden iki kalıyor. Payda ikidir. Burada karekök üç ile eksi karekök üçler sadeleşiyor. Geriye eksi bir, eksi bir daha eksi iki yapar. Bölü iki, o da sadeleşirse eksi bir olur. Sonuç bitmiştir. Sonucu bulduk. bulduk. Gene çok kolay ve önemli bir soru. Basit bir soru. Karekök altı eksi iki sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir diye bu sorularda her zaman sorulan sorular. Bunda da nedir? Çarpmanın tersi bölme yapacağız. bir bölü karekök altı eksi iki eşittir diyeceğiz. Burada da yine eşleniği olan karekök altı artı iki olacak. Eşleniği tersi işareti bakın artı iki olacak. Ve burada da yine payla pay, eşleniği çarpıp pay, paya yazıyoruz. Alt, e, karekök altı eksi iki bölü paydayla eşleniği çarpıyoruz. Burası da karekök altı karekök otuz altıdan altı yapar. Eksi ile artı eksi yapar. Karekök bu da iki kere iki dört. Eksi dört yapar. altı eksi dörtten iki yapar. Burada ne oldu? Payda e, rasyonel oldu. Aynı zamanda pay gene aynı şekilde alt, karekök altı artı iki olarak kaldı. Payda da iki olmuştur. Bu da bu şekilde kolay bir soru. Şimdi gene kolay bir soruya geldik. Bu da kolay, sadece dikkat etmemiz gereken burada sadeleştirme önemli. bir bölü beş eksi iki karekök altı artı bir bölü beş artı iki karekök altı eşittir. Ee, işleminin sonucunu yapacağız. Yani paydayı rasyonel yapacağız. Gene aynı şekilde eşleniyle çarparsak ters işaretiyle beş artı iki karekök altıdır. Diğer terimde beş eksi iki karekök altıdır. Gene payla eşleniği çarpıyoruz. Yazıyoruz. beş artı iki karekök altı artı dedik. Gene bir ile yani bu tarafta payla eşleniği çarpıyoruz. beş eksi iki karekök altı yazıyoruz. Ve burada da beş kere beş yirmi beş yapar. Artı ile eksi eksi yapar. Burada da gene İşlemde eksi yirmi dört kalıyor geriye. Niye? Çünkü iki kere iki dörttür. altı kere altı otuz altıdan altı olur. dört, iki kere iki dört, dört, altı, yirmi dört. yirmi dört olarak buraya yazarsak yirmi beş eksi yirmi dört. Oradan da bir kalır. Burada yine sadeleşme yapacağız. Artı iki karekök altı ile eksi iki karekök altı sadeleştiririz. beş artı beş on yapar. on bölü bir yani on. Payda rasyonel olmuş oldu. Başka bir soru. Karekök iki artı bir bölü karekök iki eksi bir artı üç bölü karekök iki artı bir işlemini yaparız. Gene eşleniyle çarpıyoruz. Karekök iki artı bir. Diğerini de karekök iki eksi bir eşleniyle çarpıyoruz. Gene payla eşleniği çarpıyoruz. iki artı iki karekök iki artı bir. Niye? Karekök iki artı bir ile karekök iki artı bir çarpacağız. Birbirleriyle çarparsak birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımı iki katı ikincinin karesi. Yani iki artı iki karekök iki artı bir olur. Buraya geliyoruz. Artı diyoruz. üç ile karekök iki eksi biri çarparsak üç karekök iki. Eksi üç ile biri çarparsak üç ile eksi üçü biri çarparsak eksi üç yapar. Buraya geliyoruz. Sadeleştirmeler var mı? Onlara bakacağız. Burada artı iki artı bir var. Artı üç yapar. Eksi üç ile giderse sadeleşmiş olur. Burada bir şey kalmıyor. Geriye iki karekök iki var. üç karekök iki var. O da beş karekök iki yapar topladığımız zaman. Burada da yine paydalardan karekök iki karekök iki daha buradan iki kalır. Artı bir eksi birden de bir kalır. iki eksi birden de bir kalır. Payda rasyonel olmuş oluyor. Yani beş karekök iki bölü bir. O da beş karekök iki yapar. İşlem bitmiştir. Gelelim gene burada önemli bir soru. Çok önemli soru. iki bölü karekök üç artı iki artı bir bölü karekök üç eksi iki eşittir. Paydayı rasyonel yapacağız. Eşleniyle çarpıyoruz yine. Ters işaretlisi karekök üç eksi iki. Burayı ikinci terimi eşleniyle çarpıyoruz. Ters işaretlisi karekök üç artı iki. Gene payla eşleniği çarptık. iki karekök üç eksi iki ile de eksi ikiyi çarparsak eksi dört yapar. Artı dedik. Burasını çarparsak yine payla eşleniği çarparsak karekök üç artı iki yapar. Paydalarda buradan karekök üç karekök üç dokuz, karekök dokuzdan üç olur. Eksi ile artı eksi yapar. iki kere iki dört yapar. üç eksi dört. Burası eksi bir oldu. Burada işlem biraz zorlaşır gibi oldu ama yaparız. Ne yapıyoruz? Burada iki kök üç var. Bir de artı kök üç var. Yani iki, bir daha üç. iki elma, bir elma daha kaç eder? üç elma. Yani üç kök üç oldu. Burada eksi dört artı ikiden ne kaldı? Eksi iki kaldı. Paydası bunun eksi birdi.
Burada ne yapacağız? Bu eksi biri paydayı rasyonel yapmak için yukarıla yani pay ve paydayı eksi bir ile çarparsak, pay ve paydayı eksi bir ile çarparsak bu eksi bir paydadaki eksi ortadan kalkar. Hem payda rasyonel olmuş olur hem de artıya dönüşmüş olur. Pay ve paydayı çarptığım zaman ne oluyor burası? Eksi iki artı iki oluyor. Burada da üç kök üç eksi üç kök üç oluyor. Payda da bir oluyor. Yani iki eksi üç kök üç bölü bir. Oradan da payda rasyonel olmuş oluyor. Gelelim başka bir örneğe. Diğer bir örnek. Yine güzel, bunun benzeri eşlenik bir örnek. Buna eş bir örnek. bir bölü karekök üç artı dört. bir bölü karekök üç artı karekök dört artı bir bölü karekök dört artı karekök beş eşittir soru işareti. Yani payda rasyonel yapacağız. Yine eşleniyle çarpıyoruz. Birinci terimi, ikinci terimi yine eşleniyle çarpıyoruz. Yani ters işaretiyle çarpıyoruz. Payla eşleniği çarpıyoruz. Karekök üç eksi karekök dört yapıyor. Gene aynı şekilde artı diyoruz. Artı. Payda, payla gene eşleniği çarpıyoruz. Karekök dört eksi karekök beş yapar. Ve burada da burada işlemler sonuçta ne oluyor bakın. Burada burada eksi bir kalıyor. Gene aynı şekilde biraz evvelki yaptığımız işlem gibi paydası eksi bir kalıyor. Burada da gene karekök dört ile eksi karekök dört ile artı karekök dört sadeleşiyor. üç üç karekök üç eksi karekök üç eksi karekök beş kalıyor. Ve burası eksi olduğu için yine pay ve paydayı eksi bir ile burada çarpıyoruz. Aynı biraz evvelki problemde olduğu gibi. Çarptığımız zaman bu sefer işaretler değişiyor. Karekök beş eksi karekök üç oluyor. Payda da bir oluyor. Payda rasyonel yaptık. En son bir sorumuz daha var. Bu soruda da karekök üç artı iki artı bir bölü karekök üç eksi iki eşittir soru işareti diyor. Burada karekök üç artı ikiyi olduğu gibi paydasını eşitledik. Olduğu gibi eşitledik ve eşleniyle çarptık. Burada da yine aynı artı bir bölü karekök üç e, eksi iki dedik. Bunu da payda eşitlerken buraya bir bölü karekök üç eksi iki yazarsak burada da karekök üç eksi iki varsa paydası da bunun bir olur. Sadece bir olur. Payda eşlemede. Bildiğimiz payda eşleme yapıyoruz. Gene aynı şekilde burada çarpı, çarptığımız zaman aynı şekilde payla eşleniği çarparsak karekök üç karekök üç karekök dokuz olur. Artı iki eksi ikiden eksi dört olur. Buraya geliyoruz. Artı bir kere bir birdir. Bölü bunların bunların da şeyi paydaları eşlenik paydaları olarak karekök üç eksi iki kalıyor. Şu olduğu gibi. Bunda da işlem olarak ne yapabiliriz? üç, bir daha dört, eksi dört ile giderse sıfır kalır. sıfır bölü karekök üç eksi iki de gene sıfır yapar. Yani sonuç sadece burada sıfır oluyor. Payda rasyonel olduğu gibi sonuç da sıfır oluyor. Bugünkü dersimiz bu kadardır. Ee, Çok kıymetli öğrencilerim, sizlere başarılı çalışmalar diliyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar diliyorum. Ondan sonra da öbürüne geçelim. Daha.